Ya canolar, bir şey soracağım hepinize. Buradan da konuya girmiş olalım on üçüncü dakika itibariyle. Şimdi sizler kendinizi şöyle hayal edin. Tecrübesizsiniz, işsizsiniz, çulsuzsunuz ve ne yapacağınızı, nasıl bundan çıkacağınızı bilmiyorsunuz. C V hazırlayacaksınız ama ne yapacağız, nasıl çıkacağız bu işten? <laughs> Çulsuz ayıp oluyor. Kardeş kusura bakma. Ya işte işsiz adama kız vermiyorlar oğlum, ne diyeyim yani. Eyvallah. Var, var. Videomuz var ama burada enteresan bir şey de, bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Daha evvelden bu konulardan bahsettik, yüzlerce defa bahsettik falan ama orada hep söylediğim bir şey var. Proje yapmanız lazım. GitHub'da projeye bir şeyler eklemeniz lazım falan filan. Abi ya yapamıyorsanız, ya yapamıyorsanız, ha işte yak o zaman aga. Yok işte o zaman için bir şeyler düşündüm. Tamam mı? Yani siber güvenlik olur, yazılım olur vesaire olur, bir takım işleriniz var diyelim. Pull request falan filan yaptınız diyelim. Tamam mı? Ama bir şekilde o C V'ye o zaman ne yazacaksın abi? Nasıl dolduracaksın o C V'yi? Tamam mı mesela bu noktada. Bu noktada ne yapman lazım? Abi proje yapmaya. Ya üniversitede yaptığım projeler falan filan vardır üç beş tane. Tamam eyvallah ama hepsi için şöyle başka bir şeyler var. O C V'ye bir şey doldurman lazım, tamam mı? Ya bir şey arıyoruz ya böyle. Darbuka böyle. <laughs> Bir şeyler koyman lazım. İşte onu nasıl yapacağız? Neler koyabiliriz? Hani ne neler neler doldurulabilir? Hani o, o orada ne yapılabilir falan düşündüm. O geldi aklıma. Size şeyi anlatmadığımı fark ettim. Yani ben ilk işe nasıl girdim? Ee, nasıl para kazandım? Nasıl işe başladım? Ortaokulda, lisede ne yaptım? İş hayatına nasıl girdim? Hani ucundan yakaladım falan filan. Onun gibi şeyleri hiç sizle paylaşmadığımı fark ettim. Biraz üzerine konuşalım. Neler çıkar, neler neler konuşabiliriz falan derken. Arkadaşlar önce bir çökün, bir anlatayım hikayeyi size. Çök bir anı anlatayım size. doksanlı yılların ortasında, doksan dört doksan beşli yıllarda, o zamanlarda Türkiye'de çok fazla teknoloji dergisi popülerdi. İşte Chip vardı, P C World vardı, P C Magazine Türkiye vardı, Byte vardı, Byte Türkiye vardı. Ondan sonra e, bir sürü böyle güzel teknoloji dergisi vardı ve ben bunların her birini her ay muntazam alırdım. P C Net vardı. Ondan sonra e, muntazam alırdım abi ve ben bunlarla böyle okurdum, ilginç konuları çalışırdım falan filan, böyle ilginç ilginç şeylerle ilgilenirdim dergilerdeki. Dedim ki ben güzel yazabilirim, güzel konuşabilirim, güzel bu, bu işlerden biraz anlarım. Bence bir gideyim ben şey yapayım.
Ulaşayım bu adamlara, bakalım ne olacak falan diye. Abi ben işte bir iki kere aramayı falan denedim. Genel yayın yönetmenleriyle görüşmeyi denedim. Bir iki kere başarısız oldum. Olmadı. Ondan sonracıma. Baktım ulaşamadım adamlara, bilmem ne oldu. Dedim bari şey yapalım. Hani bir şekilde dergiyi ben çıkartayım. Ondan sonra okul yönetimiyle konuştum. Lise, işte lisedeyim o zaman. Ee, okul yönetimiyle konuştum. Dedim ki ben bir tane bilgisayar dergisi çıkarmak istiyorum. İşte dediler bilgisayar öğretmenlerinden de destek alın. Tamam dedim. Bilgisayar öğretmeninden de ücretsiz olarak dağıtılacak bir bilgisayar dergisi yapalım. O dönem bilgisayar sınıfında bilgisayar öğretmenlerimiz var. Ee, işte karı koca. Onlarla görüştük. Dediler tabii ki yapalım. Ondan sonra okulun bir tane şeyi vardı. Duyuru panosu. Oraya işte yazar, ilgilenen arkadaş var mı falan, işte kulüp kurulacak falan filan diye böyle bir duyuru yaptık ve bir kulüp kurduk önce. Kulübü kurduktan sonra dedik ki hadi bir de bilgisayar dergisi çıkartalım. Öyle biz bir bilgisayar dergisi çıkarmaya başladık. Tabii bilgisayar dergisindeki haberleri o zamanlar doğru düzgün internet kullanımı falan filan yok. Ondan sonra böyle bir bilgisayar kulübü kuralım. Bu bilgisayar kulübünde e, şey yapalım. İlerleyelim. Ona göre hareket edelim. Hani adım adım ilerleyelim. Neyse agalar, ondan sonra ben işte de kulübü kurduk, dergiyi çıkarmaya başladık falan. Dedim ki ben bu dergiyi haber yaptırayım. Hani ee, böyle bir şey yapalım. Hani dergiden bir haber çıksın, bir güzellik yapalım falan diye düşündüm. Gittim ondan sonra dergiyi çıkardıktan sonra Çip dergisine yazdım. Dedim ki böyle böyle aradım daha doğrusu. Dedim ki böyle böyle bir şey var. Bir dergi çıkarıyoruz biz. Ee, bununla ilgili bir haber yapmak ister misiniz? Okula gelmek ister misiniz? Aa tabii isteriz falan filan dediler. Aa dedim ne güzel. Ondan sonra dergi geldi okula. Tanıştık. Ondan sonra işte muhabbet, makara, kukara. O her şey yolunda, süper. Ondan sonra da öyle bir muhabbet kaldı Çip dergisiyle. Ben de aradan bir iki sene geçti. Hala Çip dergisi okumaya devam ediyorum falan. Böyle işte üniversiteye artık girdim. Üniversiteye girdiğim dönemde işte biraz para kazanayım falan. İşte biraz web sitesi yapayım. Sağa sola birkaç iş yapayım falan filan diyorum ama hep böyle şey problemim var. Yani bir şekilde iş bulacağım, bulamıyorum. Tamam mı? Yani bir insan tanımıyorum, kimseyi tanımıyorum. Bildiğim teknolojiyle alakalı bildiğim bilgi abi şeyle sınırlı. Ee, Kadıköy Yazıcıoğlu İşhanı'ndaki dükkanlarla sınırlı yani. Başka hiçbir, hiçbir bilgi yok, tamam mı? Daha fazla bilgi yok yani. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İşte ben dedim ki şu dergide bir şeyler yapmaya çalışayım hani. Ondan sonra dergilerin hepsini arayayım. Belki bir şey var. Hatta üniversite sınavından çıkmıştım. O zaman da yanlış hatırlamıyorsam o yaz ilk doksan yedinin yazı olması lazım. Ondan sonra dedim ki ben şey yapayım.
E, dergide çalışayım. Tamam mı? Ondan sonra abi ben gittim konuştum bilmem ne, şansım da yaver gitti. Ee, Chip miydi, P C World mu, Türkiye miydi, P C Magazine, çok net hatırlamıyorum ama Chip'ti galiba. Ee, bir stajyerlik pozisyonu yakaladım. Çok kısa bir süre, çok çok kısa bir süre, böyle bir hafta on gün falan gibi bir süre stajyerlik için gitmeye gelmeye başladım. Ama o sırada şeyi yakaladım. Ulan Chip'in yanında Young Multimedia var. Chip'in bütün içeriklerini yapan, görsel iletişimlerini yapan, işte C D'lerini basan, işte web sitesi, Chip'in web sitesini yapan bir firma. Onlar nerede? Onlarla tanıştım. Bilmem ne oldu. Makara bilmem ne. Dedim stajyer arıyor musunuz? Arıyoruz. Hop ben bir anda kendimi Young'da buldum. Tamam mı? Muhabbetin içinden. Abi birinci sınıf iki üç ay, birinci yıl iki üç ay yazın orada. İkinci yıl yine o şekilde orada. Sonra başka bir yerde bilmem ne derken böyle web işleri, işte oradan tanıştığım insanlar, Beyaz Perde nokta com'un web işleri, böyle arkadaki backend şeylerin doldurulması, işte film girilmesi, filmin içerisindeki şeylerin yapılması, e, ufak tefek alanların yapılması, ıvırı zıvırı falan filan derken böyle temel anlamda bir iş girişimim oldu. Tamam mı? İş girişimine baktığınız zaman böyle tamamen hasbelkader. Ama burada dikkatinizi çekmesi gereken, ben burada anlattığım benim kendi tecrübelerimden olan ve benimle alakalı olan ve bana özel olan şeyler. Yani bunun aynısını siz uygulayabilirsiniz, uygulayamazsınız bilmem ne kısmına ben bir şey diyemiyorum canolar. Yani o biraz farklı olabilir. Ama benim anlatmak istediğim olay şu. Yani iş işi biraz kısmet, biraz hazırlıklı olmak. Çünkü ben oraya stajyere ister misiniz diye dediğimde adam bana ne yaptın bugüne kadar dediğinde abi ben bir şey yapmadım ama bunları biliyorum. Yani H T M L biliyorum, işte efendime söyleyeyim F T P'yi biliyorum, işte Photoshop biliyorum, işte şunu biliyorum, bunu biliyorum, web editörlerini biliyorum, bunları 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 biliyorum diyerek gittim. Yani kendinize hazır olmanız lazım geliştirmek ve geliştirmek anlamında. Yani adamlara stajyer arıyor musunuz? Abi beni alın ben ne iş olsa yaparım diye böyle bir açık cümleyle gitmedim. Dedim ki bunlar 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 var benim cebimde. Ben bunlara hazırlıklıyım. Bunlara çalışıp geldim. Bunları kullanabilir misiniz? Anlatabiliyor muyum? Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Yani bunları kullanabilir misiniz? Ve işinize yarar mı bu diye sordum. Baktığımız nokta o. Hani ben hep diyorum ya süreç odaklı olmak, çıktı odaklı olmamak vesaire, pardon çıktı olarak sonuç odaklılık vesaire aralarındaki farklardan falan bahsediyorum. Yani sonuç itibariyle baktığınızda ben adamlarla oturdum. Direkt olarak bir konu üzerinde konuşabilir haldeydim zaten gittiğimde. O yüzden benim birinci tavsiyem sevgili işsiz, güçsüz, tecrübesiz, çulsuz kardeşim. Önce bir defa çantanı dolduracaksın. Her türlü skill setin orada olacak. Tamam mı? Burada cebinize koyacağınız her türlü teknolojik bilgi birikimi sizin için kar. Tamam mı? Bunların hepsini koydun cano cebine. Tamam. C V'ye yazarken peki ben bunu nasıl yazacağım? Abi C V'ye yazarken benim o dönemlerde yaptığım yöntem bugün de hala işinize yarayabilir. Bir deneyin. yüzde yüz doğrudur demiyorum. Zaten bu kanalda, bu videolarda, bu yayınlarda söylediğim hiçbir şey yüzde yüz doğrudur diyemem.
Yani böyle benle ilgili şeyleri falan e, yorumları okuyorum. Yani yüzde yüz bir şey iddia ettiğim de yok, uzman olduğunu söylediğim de yok. Ben kendi tecrübelerimi, bu tecrübeleri edinme şeklimi de yaşadığım olaylar itibariyle size aktarmaya çalışıyorum. Öyle bir şey yüzde yüz doğrudur, işte yüzde yüz haklıyımdır vesaire gibi bir derdim, tasam, iddiam hiçbir zaman olmadı. Siz alacağınızı alın, alamadığınızı atın abi. Hiç önemli değil, tamam mı? Şuna geleceğim. Siz orada C V'ye benim yaptığımı yapmak isterseniz şunu yapacaksınız. Ben şu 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 skill'leri biliyorum. Bu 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 geçmişe sahibim. Bunları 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 yapabiliyorum. Bak yaptım değil. Çünkü yapmadın. Daha tecrübesizsin. Yok yani yapamadın henüz. O yüzden bunları yapacaksın izin verilirse. Tamam mı? Ee, o yüzden daha bir şey yapacaksın. Senin gidip bunları yapabileceğin şeylerin neler olduğunu ve çok önemli bir nokta var. Hedeflerinin neler olduğunu yazacaksın abi. Ne yapmak istiyorsun ya? Sen bu işten ne bekliyorsun? Sen bu kariyer hedefi olarak kendine ne çizdin? Bundan beş yıl sonra nereye varmak istiyorsun? Nereye gitmek istiyorsun? Bu önemli bir nokta abi. Sen o yüzden bunu buna uygun bir şeylerle doldurman lazım. Ondan sonra bunu da aldın cebine koydun. Tamam mı? Cebine koyduktan sonra abi bunu da yazdıktan sonra C V'ye devam ediyorsun. Yapabiliyorsan üniversite veya ortamlarda mesela bizde Çapar'la Cycle bu konuda iyidir. Ee, kulüpler, kulüp başkanlıkları, işte efendime söyleyeyim uzmanlıklar, orada yaptığınız çalışmalar, sosyal yetenekleriniz. Mesela bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Birine kalkıp da e, karşısına geçip de uzun uzadıya bir şeyler anlatmak, birisiyle uzun uzadıya dertleşmek, konuşmak, bir konuyu açıklamak, birisine bir şeyler öğretebilmek, bu, bu çok önemli bir şey. Tamam mı? Yani bunları yapmak, birkaç kişiye sunum vermiş olmak falan, bunlar hep C V'ye girecek önemli şeyler. Bu tarz fırsatları yakaladığınızda gönüllü olun. Tamam mı? Bu önemli bir nokta. Bence bunları değerlendirin ve böyle şeyler yaparsanız da mutlaka gidin C V'nize yazın. Tamam mı canolar? Bunlar önemli, kenara kaydedilecek ilginç konu bence. Onun dışında C V'nizi hazırlarken, tamam mı? C V'nizi hazırlarken e, şey yapabilirsiniz ki bence çok önemli bir konu bu. E, başvuracağınız rolün veya tanışacağınız kişinin ilgisini çekecek, ilgi çekebileceği şekilde modifiye edin. Tamam mı? Örneğin gidin deyin ki benim mesela şey yapabilirsiniz. Yapay zekaya bunu sorabilirsiniz. Dersiniz ki şimdi Gemini de geldi. Daha da akıllı ve ücretsiz versiyonu var yapay zekanın, bizler için kullanılabilir versiyonu daha da e, akıllandı. E, Copilot Mobil'de G P T dört destekliyor. Hani biraz daha e, akıllandı o da ücretsiz şekilde. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Peki nasıl faydalanacağız? Şöyle, e, iş ilanını yapay zekaya veriyorsunuz. Ondan sonra kendi C V'nizi de yazıyorsunuz. Hani ya da kendinizi kısaca bir paragrafta özetleyin. Uzun uzun C V yazmanıza da gerek yok. Ee, iş ilanını veriyorsunuz ve diyorsunuz ki bana bu iş ilanındaki hiring manager'ın dikkatini çekebileceğim şekilde doneler ver. Bir takım bilgiler ver. Ben bunları C V'me yazayım. Böylelikle gideyim bu işi alabileyim.
Tamam mı? Yani yapay zeka biraz size yol gösterici oluyor. Hani bu videonun veya bu yayının dışında başka tool'ları da kullanın. Tamam mı? Böyle gidin abi, sizin için ilginizi çekebilecek neler varsa onları oraya göstersin. Siz de ona göre her, dediğim gibi her iş başvurusu için güncel, yenilenmiş şeyler yapın. Başvurular hazırlayın. Her zaman böyle düşünmeniz lazım. Böyle değerlendirmeniz lazım. Şiddetle tavsiye ederim canolarım. Kısaca sözün özü şu. Deneyimsiz olmak, tecrübesiz olmak gerçekten bir ayıp değil. Hepimiz öyleydik, hepimiz başladık. Ben bu yöntemler yüzde yüz işinize yarar, ben yaptım oldu, hepiniz peşimden gelin de demiyorum. Çalıştığını gördüm. Size de tavsiye ederim. Belki işinize yarar. Tamam mı? Onun dışında söyleyebileceklerim genel hatlarıyla bu. Baktığınızda mevzu iş ilanına göre modifiye edilmiş C V, sosyal becerilerinizin C V'nizde yer alması, C V'nizin iş ilanındaki değişik şeylere göre ayarlanırken yapay zekadan faydalanabilmeniz, onu koymanız. İşte atıyorum bir kulüpte, bir sağda solda bir şekilde e, gönüllü olarak bir şeyler yapmış olduğunuzu göstermek. Belli bir saatte bir yerlerde, üniversite neydi hep anlatıyoruz o biliyorsunuz şeydeki muhteşem olağanüstü bir dizi tavsiyesi. Biliyorsunuz Stallone'nin son dizisi arkadaşlar. Türkiye'de yayınlanmadı galiba. Ee, şey var mıydı yayına? Disney Plus'ta mıydı? Stallone'nin o dizisi. İnanılmaz başarılı. Tulsa King. Bu arada bu da izlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyorum. Müthiş bir dizi. Tulsa King'deki sevgili Stallone abimizin sözlerine tekrar bir kulak verelim. Teşekkür ederiz, chat'e yazıldı. Ee, demiş ki e, yok o ayıp abi, yapmayın öyle şeyler. Onu demiyorum. Adamın sözü güzel. <laughs> Allah'ım yarabbim, dizi izleyenler de hemen belli oluyor ya. <laughs> Neyse, diyor ki diyor ki abicim bir ünlü düşünürümüz. Evet, Tulsa King'imiz diyor ki üniversite sizin dört yılda, tamam mı? dört yılda belli bir saatte belli bir yerde zamanında olabildiğinizi, belli bir şeye sabır gösterebildiğinizi, size verilen taskları, görevleri belirli hızda gerçekleştirebildiğinizi, doğru veya yanlış bir şekilde çıktı oluşturabildiğinizi ve günün sonunda bir katma değer ortaya koyabildiğinizin ispatıdır. Değil mi? Tulsa King böyle diyor. Aynen öyle. Bunları yansıtın. Yani incubation'da olur, projede olur, bitirme ödevi de olur, işte sosyal olarak gidip bir kulüp üyeliği olur, kulüp yöneticiliği olur, insan yönetebildiğini gösterir. Bunları biraz işte her zaman söylüyorum, teknik açıdan e, doğruluk, doygunluk ve düzgünlüğü anlatabilmek adına tabii ki bir, bir open source projeye P R atmak yüzde yüz, yüzde yüz çok güzeldir. Hiçbir lafım yok. Ama herkes, herkes bunu yapabilecek durumda değil. Tamam mı? Onun dışında ne yapabilirsiniz? Onun dışında şunu yapabilirsin sevgili kardeşim. YouTube'da Can Değer'e abone olursun, takip edersin, izlersin. Insta'da takip edersin. Twitter'da Can Değer diye takip edersin. Canlı yayın nerede diye sormazsın. Çünkü kick nokta com slash luniz'e gelirsin. Oradan takip edersin. Bir de yetinmezsin. Abone olun oğlum. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Değil mi?
<laughs> Onu yaparsın, krallara layık yürürsün abi. Bunları da yapmazsan kel kalırsın. <laughs> Eyvallah. Özlemişiz be. Abone olun oğlum. <laughs> Değil mi? Aynen, aynen. Abone olmayan da kel kalsın benim gibi. <laughs> Kel diye emot koydum. Emot, kel emot atın lan. Abonelere özel mi yoksa hepiniz açık mı bilmiyorum. Kel açık olması lazım ama. O değilse diğeri açık. Heh, kel açık değil mi? Kel atın kel. <laughs> Abone olmayan kel kalsın. <laughs> Abone olmayan kel kalsın. Hadi bakalım. Hadi yapıştır yapıştır. Kelleri görelim. <laughs> Oo, üstüne üstüne. Donjo'dan bir beş abonelik daha canım benim. Ya kardeşim teşekkür ederim. Kesenize bereket.